Her gün sadece 10 dakika gölge boksu yaparak nasıl gelişirsin, biliyor musun? Bir, tekniklerini keskinleştirirsin. Zihinsel olarak dövüşe hazırlanırsın. Ayak hareketlerin gelişir. 4. Kondisyonun artar. Ve 5. Komboların akıcı hale gelir. Peki nasıl yapacaksın? İşte 10 dakikalık örnek plan. İlk 2 dakika, ısınma ve temel yumruklar. Sonra 3 dakika boyunca teknik çalış. Ardından 3 dakika boyunca kombinasyonlarla tempoyu artır. Ve son 2 dakikada yavaşlayarak soğuma yap. Her gün sadece 10 dakika yaparak ayda 5 saat antrenman kazanırsın. Bu da daha hızlı, daha keskin, daha hazır bir sen demek. Gölge boksuna şimdi başla. Disiplin fark yaratır. Beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutma. Haydi, eldivenleri kuşan.